Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Frankenstein Master of the Dead isimli oyunu inceliyoruz arkadaşlar. Oyunun Steam'deki satış fiyatı 28 Eylül 2015 tarihine kadar 30 kuruş. Hani oyun çok ucuz, ayrıyetten de hikayesi çok güzel arkadaşlar. Hikayesi benim çok ilgimi çekti. Dilerseniz sizlere önce bir hikayesini seslendireyim, ondan sonra oyuna geçiş yapalım arkadaşlar. Direkt olarak Steam'de ne yazıyorsa sizlere onu seslendireceğim. Oyunun hikayesi gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Oyunumuz öncelikle şunu söyleyeyim. Bulmaca macera tarzında bir oyun arkadaşlar ve hani en güzel özelliği bence Türkçe altyazısı ve Türkçe dil desteği olması. Şimdi dilerseniz hikayemizi seslendirelim arkadaşlar. Eski dostumuz muazzam bilim adamı Victor Frankenstein ölümü yenmeyi başardı. Bu Frankenstein hikayesini hepimiz biliyoruz değil mi? Hani böyle bir tane yaratık var. Şimşek çakıyor, profesör çıldırıyor, yaşıyor, yaşıyor diye böyle. O hikayenin birazcık değiştirilmiş versiyonu. Hani klasik hikayeye yeni bir bakış açısı getirilmiş. İşte o canlanınca köylüler ayaklanıyor falan, ola ne oluyor diye. Ona benzer bir versiyon. Neyse hikayeye devam edelim efendim. Nitekim yaşam ve ölüm arasındaki sınır kırılgandır ve Victor bu dengenin bozulmaması gerektiğini zor yoldan öğreniyor. Korkunç canavarlarla yüzleşin, engelleri açın ve ipuçlarını çözün. Mutsuz yaratıkları son derece acımasız olan çeşitli deneylerde kurban olarak kullanılmaktan kurtarın ve Baron Igor'u durdurun. Arkadaşlar ölümü yenmek, ölümle yaşam arasındaki ince çizgi, deneyler, mutsuz yaratıklar, durdurulması gereken bir baş kötü. Ya dedim bu oyun tam bana göre, bu oyunun bir incelemesini yayınlamalıyım. Ve hikaye şöyle devam ediyor arkadaşlar. Doğanın dengesini eski haline getirip dostunuz Victor'u ve eşi Elizabeth'i kurtarın. Hemen oyunumuza dönüş yapalım arkadaşlar ve ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi belirleyelim. Dostumuz Victor'u kurtaralım ve oyunumuza başlayabilirsek eğer başlayalım. Ciddi misin? Bana bu sıkıntıyı yaşatacak mısın? Harbiden oyun crash verdi abi. Aa süper. Süper, geliyorum arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum. Şuradan oyuna tekrardan <laughs> giriş yapalım. Oyun crash verdi abi. Süper. Demek ki bu oyunda çok fazla alt tab yapmayacağız. Bunu anlıyoruz abi. Başına oturduk mu <clears throat> bitirene kadar kalkmayacağız anlaşılan. Bir de buna benzer hikayesi çok güzel bir oyun vardı. To the Moon diye. Ben o oyunu da böyle başından kalkmadan oynamıştım. <clears throat> Ana menüye geri geldik arkadaşlar. Dilerseniz hemen oyunun ekranını sizlere sunayım. Ve oyunumuza yeni oyun deyip başlayalım arkadaşlar. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Ya oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. Şu an iki ihtimal var. Ya da hiç gelmiyor. <clears throat> Neyse yeni oyun deyip başlayalım, kolay. Neredeyse hiç mücadele yok. Az seçeneğin olduğu basit bir hikaye. Zor. Oldukça çetin bir oyun, hayatın için yalvaracaksın.
Ben korkağım abi. <laughs> Kusura bakmayın, ben korkağım ama hadi madem bir inceleme çekiyoruz, hakkını verelim, öyle değil mi? Zor da oynayalım efendim. <clears throat> Zor da oynayalım bakalım. Karmaşık bir hikaye. İşte
My current journey, and all the events to come, are due to a letter from my old friend Victor Frankenstein.
Victor Frankenstein'dan gelen bir mektup ile başladı.
Victor is a brilliant scientist, obsessed with the idea of helping people overcome the fear of death by finding the secret of eternal life.
Victor sonsuz yaşamın sırrını bularak insanları ölüm korkusundan kurtarmayı takıntı haline getiren muazzam bir bilim adamıdır.
His letter is filled with worries and concerns, as well as the hope that I will help him.
Mektubu kuşku ve endişelerle doluydu. Ona yardım edeceğimi umuyordu.
While he does not actually explain what's going on in the letter, he promises that all will become clear to me as soon as I arrive.
Mektubunda neler olduğunu tam olarak söylemiyordu. Ama oraya gidersem vardığımda her şeyi açıklayacağına dair söz veriyordu.
If I will only come.
Hadi bakalım gidelim abi.
It is obvious the letter is of great import, and I leave for a place he has mentioned.
Hadi bakalım gidelim. Bu mektubun önem taşıdığı belliydi. Bu nedenle hemen bahsettiği yere gitmek üzere yola çıktım.
When I arrive, Victor has assured me that he will give me the information that will lead me to
Bu arada umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Oyunun sesi benim sesimi bastırıyorsa her şey çok rezalet olacak ya. Ben bastırmadığını ümit ediyorum. Şu mouse'u da ortadan çekeyim mi? Gerek var mı? Hikayeyi ben atlamadım abi. Hikaye bitti. Doktor Frankenstein'in bahsettiği yere geldik. Ses ayarlarım gördüğünüz gibi böyle. O kadar çok korkuyorum ki şu ses ayarlarının benim ses ayarlarımın üstüne çıkmasından. İyidir hocam böyle. Oyun yardımcısı açılsın mı? Açılsın bakalım. Elizabeth'e tıklayın. Tıklayalım hocam. Merhaba. Ha, ne gördün? O ne abi? Hadi lan oradan. Bu Frankenstein falan değil oğlum. Frankenstein'in Çin malı versiyonu. Oha. Bir de kapı falan kilitlendi. Çok güzel. Yakından bakmak için sağlık çantasına tıklayın. Tıklayalım efendim. Pırıl pırıl bir kafamız var. Neyin kafası acaba? Ne zaman işler karışsa bu kuru kafaya tıklayarak ipucu çağırabilirsiniz. Zeka kafasıymış. Pekala. Almak için anahtara tıklayın. Peki. Teşekkür ederim. O kadar da angut değilim. Bir önceki ekrana veya sahneye dönmek için bu düğmeye tıklayın. Pekala. Ama ben oraya dönmek istemiyorum. Paraları alsan arkadaşım. Bak kalemi alabilirsin. Devam etmek için tıklayın. Böcek tıkı. Bulunan bütün eşyalar envantere gider. Envanterinizde hangi eşyanın olduğunu görmek için bu düğmeye tıklayın. Peki. Bir saniye, ben sağlık çantasına tekrar bakmak istiyorum. Her şey bitti mi sağlık çantasında? At arabası açmak için envanterinizdeki anahtarı kilit üzerinde kullanın. Pekala, hemen kullanalım. Anahtarımı verir misin canım? Teşekkür ederim.
Menü, harita. Sıradaki adımın ne olacağını gösterir şu yukarıdaki ipucu. Navigasyon bütün gidilebilir mekanları gösterir. İleri gidebiliyoruz, geri gidebiliyoruz, yana gidebiliyoruz galiba. Oyun menüsünde dilediğiniz zaman bu ekrana ulaşabilirsiniz. Arayüzü sabitle, envanter ve düğmeleri gösterir, kaldırır. Toplanan nesneler burada saklanır. Önceki sahneye geri döner. Anladım. Önceki sahneye geri dönelim o halde. Şu arabanın içini tekrar inceleyebilir miyim? Listedeki bütün eşyaları toplayın. Mavi başlıklar için fazladan eylem gerekecektir. Neden böyle bir puzzle yapmak zorunda olduğumu öğrenebilir miyim acaba? En son ben bu puzzle'ı ilkokul gibi falan yapmıştım ve hiç hoş değildi. Aşağı yukarı bir şeyler anlıyorum. Şu kuşun kafası başa çıkmak. Bak. Kuşun bu kısmını olduğu gibi şey yapmamız gerekiyor ama. Şuradan yer açsak efendim. Şöyle aşağı indirsek bunları. Kuşun bu kısmını ufaktan buraya getirmiş oluruz. Bir saniye. Oo, onu oraya oynatma şansımız var mıydı ya? İlginç. Şimdi bir saniye. Kuşun başı burada olacak muhtemelen. Bu kuşun kanatlarının sonu. Ha. Ha. Bir saniye abi, nereye gittin ya? Öyle oluyor muymuş? Anladım. Oha. Şaş kaza tamamladım. Ulan bu böyle oluyor muymuş? Peki yaptığım hamle sayısına göre ceza ya da bir şey alıyor muyum? Alabilir miyim kuşu? Teşekkür ederim. Bana bir kuş verdi eleman. Ne halta yaradığını sorabilir miyim bu kuşun peki? Haritayı göster, menü. Atla, bilgi. Peki teşekkür ederim. Benim burada almak isteyeceğim başka bir şey olabilir mi acaba? Abicim kum saati falan var yani. Şunları almıyor musun? Ciddi misin sen? Keman. Bir kadeh şarap. Top, ayakkabı. Hocam işte aldık kemanı. Oğlum keman bu. Bu keman değil mi? Abi şu geri bir dönebilir miyiz? Bir saniye. Şu listedeki eşyaları toplamaya çalışacağım. Bir kadeh şarap. Aha da bu. Envantere mi atacağız? Kardeş alabilir miyim? Bak bir kadeh şarap diyorsun. Aldım işte şarabı. Hocam sen ciddi olamazsın bu konuda. Arayüzü göster, arayüzü sabitle. Bilgi ver bana. Listedeki bütün eşyaları toplayın. Mavi başlıklar için fazladan eylem gerekecektir. Fazladan eylem derken güzel kardeşim ne yapmamı istiyorsun benden acaba? O zaman ayakkabıyı alalım abi. Ayakkabı nerede burada? Aha da ayakkabı burada. Teşekkür ederim. Balığı bulmamı istiyor benden. Bir de balık mı var burada? Bu hengamenin arasında bir de balık mı var? Keman var. Oğlum keman size girsin artık, ne diyeyim ben ya? Şu kemanı alamıyorum. Tıklayamıyorum. Tıklama manyağı ettim. Balık.
Ulan kirpi ne arıyor şeyde? Kirpi mi bu? Bu ne abi? Bizim arabada kirpi ne arıyor lan? Zor hikayeyi seçmeyecektik beyler. Bir kadeh şarap, top. Ulan bir de top varmış burada. İnik bir top bir işe yaramaz. Teşekkür ederim. Oha. Mumun oraya bir yıldırım çaktı. Aha lan keman burada. Bu ne? Saz mı bu? Galiba saz. Aha kirpiyi de buldum. Kirpi de burada. Tornavida. Münasip bir yerinize. Tövbe estağfurullah. Gözlük. Bunlar ne işimize yarayacak dayı? Kelebek ne ya? Yok ebesinin ama ne kelebeği lan? Kelebeği gösterir misin? Teşekkür ederim. Oğlum bu ipucunu kullandıkça ben puan mı kaybediyorum? Ne oluyor ya? Kum saati al kum saati. Çan. Çan. Görsel hafızası çok kuvvetli olan biri olarak bu oyunu oynamamdan kesinlikle şüpheliyim yani. Bu oyuna niye girdiğime dair kendimi sorguluyorum şu anda. Ama oyun güzel ya. Oyun güzel. Balığı da bulalım bakalım. Ben hikayeyi merak ediyorum en çok. Muhtemelen oyun boyunca hikayeyi bitirmek için odaklayacağım kendimi. Bir kadeh şarap ve top var. Oğlum balık balık. Dayı bak burada balık motifi nerede <laughs> gizlenmiş olabilir? Şu an izleyen ve balığı bulan arkadaş bana muhtemelen gerçekten çok kızıyordur. Nerede olabilir dayıcım bu balık? Arayüzü falan bir kapat bakalım, inceleyelim. Bu nasıl bir şey abi? Bu nasıl bir şey ya? Ha, bir kadeh şarap diyor. Al sana ekstra eylem. Şarapı ne yapacaksın ulan? Şimdi o zaman teleskop var. Teleskopu niye almıyoruz dayı? Baston. Ayıcık. Kutu var. İnik bir top bir işe yaramaz. Ne yapacağım? İnik topu balıkla mı dolduracağım? Allah aşkına ipucu ver. Çekilir misin? Hocam bu mu balık? Bu mu balık? Ben de yaşayan bir balık falan arıyorum abi. Hocam arayüzü tekrar gösterir misin bir sana zahmet olmazsa? Ulan top. Abicim ben bu topu nasıl şişireceğim? Baba adamın dişinde altın var. Altını alsana, ne yapacağım topu mopu ya? Ciddi misin sen ya? Ha, buradan pompayı alacağım. Topu şişireceğim. O pompa mıydı? Abi inanamıyorum. Kafam beynim parçalandı yemin ediyorum. Böcek takı. Bu neymiş abi? Böcek takı tornavida. Şimdi ne yapacağız? Bak şurası parıl parıl parlıyor. Şu danger alanına gireceğiz muhtemelen. Hocam tornavidayı verir misin? Sökelim 2 dakikada şunu ya. Elektronik aksandan pek anlamam da. İndir abi aşağı. Piston aşağı indi bak. Abicim bak şu aşağıda bir yerde araştırılabilir bir şey var gibi. Gezinmek için ne yapıyorduk?
Lan oraya gitmek istemiyorum işte. Geriye yana sağa sola gidemiyor muyum? Merhaba. Muhtemelen buraya böcek takıyı yerleştireceğim. Bizim bu Victor denen arkadaş psikopat galiba. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Abi çok merak ediyorum. İnsan evine neden böyle bir şey yapar acaba? Neden böyle bir düzenek koyar? Bir resim oluşturmak için halkaların üzerlerine tıklayarak onları çevirin. Sağ üst köşede düğme dolduğunda bu bulmacayı anlayabilirsiniz. Ha, bu bulmacayı atlayabilirsiniz. Hayır abi, atlamayacağım. Kesinlikle her bulmacanın bir fikri vardır diye düşünüyorum. Az kaldı. Tamamladık işte. Tamamlamadık. Tamamladık oğlum, bu kolay ki. Bunda bir şey yok ki. Bu kolaydı yani. <laughs> Sadece içeri girmek için mi bu kadar önlem? Ay Victor dedenin bacağına sıçayım Victor ya. Harbiden sinirlerimi bozdum şimdi. Erkeksen 1v1 ye. Ha, yolu yak kaç. Oldu. Oldu. Yolu yak kaç. Oldu. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Ben de geri zekalıyım. Şu varildeki suyu alıp söndüremeyeceğim onu. Al babacığım. Şey buraya. Varil ağzına kadar su dolu ama bu suyu çıplak elle taşımaya kalkışmaz salakça olur. Bu iş için uygun bir kova arayalım. Peki. Abi meşaleyle şunu yakar mısın kardeş? Heh. Teşekkür ederim. Neden bunu yaktım? Şimdi o yanan meşale olayını da anlatacağım. Oo, oo. Tamam, bu yılanı buradan def etmemiz gerekiyor. Yılanı buradan nasıl... Tornavida sok yılana. Yanan meşaleyi tut. Kalk, kalk git, kalk git lan. Sal, elmasları sal. Yıldız anahtar. Yeşil takı. Peki. Etrafta başka bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım eve giriyoruz. Bu eve girmek için de yıldız anahtar lazımdı. Ha, ben meşaleyi aslında yalan söylemeyeyim. Burada yılan olduğunu falan fark etmedim. Buradaki yılanı korkutmak adına yakmadım meşaleyi. Eve girdiğimizde muhtemelen karanlık olur diye yaktım. Oh! 12 tane daha nesne. Kafam beynim kesinlikle düdüklenecek şimdi. Taç, tablo, canlı gül, maske. <clears throat> Anladım. Ve bir de kedimiz var öyle mi? Abi dalga mı geçiyorsun ya kanka? Taç. Öldük. Beyler öldük. Şu taç olabilir mi? Ola kazara ipucuna tıkladım ha. Kutu iki şekilde şifrelenmiş. Bu şifre ekranda bir yerde olabilir. Kardeş ne şifresi ya?
Bir ona, bir buna, bir ona. Tövbe estağfurullah. Aa bak, üçgen yuvarlak yuvarlak. Üçgen yuvarlak yuvarlak üçgen yuvarlak üçgen. Ha, anladım. Taç burada ama bu tacı tek başına alamıyor muyum? Yo, aldım. Kaşık burada. Aldım kaşığı. Bu ne? Maske. Maske. Maske bu mu maske? Bu mu maske? Salyangoz tüy. Hadi lan oradan. Salyangoz nerede abi? Oğlum benim bu oyunu 4-5 kişiyle falan oynamam lazım. Salyangoz nerede? Merhaba kedicik. Bir de gırnavlıyor. Abi. Ah salyangoz. Yılan. Aha da yılan gözümüzün önünde. Elma. Burada. Tüyü nereden bulayım abi? Tüyü nereye koydunuz siz? Allah bilir ya. Ha, tüy burada. Kurbağa mı? Ulan vardı kurbağa. Ha, kurbağa burada. Kova. Kardeş kova şu arkadaki değil mi ya? Ha, şu da kova. Fil mi? Fili ne yapacağız ulan? Tablo. Tablo. Ha, tabloya renk verecek bir şey mi lazım? Canlı gül. Canlı gül ne abi ya? Tabloya ben neyle renk verebilirim? Çiçeği suladık. Gül yaptık. Ben bu tabloya neyle renk vereceğim? Al baba tuvali, batır üzüme. İpucu ver, ipucu. Ha. Abi ciddi misin sen ya? Ciddi misin sen ya? Tuvalle iskeletin üstünde bir şey çizmemi mi istiyorsun? Harbi misin? Harbi misin abi? Vay maşallah. Kanka kovayı ver, kovayı. Kovayı ver. Efektini yiyeyim senin. Dolu su kovası. Babacım dök. Yalnız biz bütün bunları yaparken o zombi geri zekalı gibi durdu değil mi orada böyle? Mal gibi durdu böyle. Söndüremez ki, söndüremez ki diye. Ulan ben bunu söndürene kadar zombinin hani Elizabeth'in dışında 3-4 kızı daha düdüklemesi lazımdı. Işık kaynağı bul. Hocam ışık kaynağı bulayım da ben bir meşale falan şey ettiydim ya. İlerisi çok sisli, kolayca kaybolabilirsin. Sis dağılana kadar beklemeli veya bir ışık kaynağı bulmalıyım. Işık kaynağı ne lan? Bekliyor muyuz abi? Anladığım kadarıyla bekliyoruz. Abi. Geride bir ışık kaynağı var mı? Geriye falan da gidemiyoruz. İpucu. Ha, yukarıdaki patikayı takip et. Bu kim abi? Frankenstein mi bu?
Kim oğlum o? Bizi çağırıyor, niye bizden kaçıyor? Manyak mı lan bu herif? Aklımda deli sorular abi. Alabilir miyim? Kırmızı takı. Abi elmas var. Bu sarmaşık yaprakları zehirli olabilir. Elbette onlara dokunarak bu tahmini teyit edecek değilim. Onları temizleyecek bir şey bulmalıyım. Anladım canımın içi. Anladım. Onları temizleyecek bir şey bulacaksın. Aha, kırmızı takıyı ikiledik baba. Kırmızı takı ikilenince ne oluyor peki? Birleşip Voltran'ı mı oluşturuyorlar? Yok. Şu kapı mı açılıyor? Birini buraya tak. Amacınız iki kutu arasındaki elektrik akımı bağlantısını oluşturmak. Elektrik anahtarı sağdaki kutudan soldaki kutuya taşıyan kısa devre yaptırmamaya dikkat edin. Abi sen ciddi misin şu an? Bir saniye. Abi manyak mısın sen? Oğlum benim el ayarım nasıl bir şey biliyor musun? Aha sana kısa devre. Ulan benim el ayarım nasıl bir şey sen biliyor musun? Ben bunu nasıl yapacağım? Abi ciddi misin ya? Abi ben en son bunu nerede hatırlıyorum? Ben en son bunu çocukluğumda izlediğim bir yarışma programında hatırlıyorum. Yarışma programının ismi de vardı hatta. Da yarışma programının ismini hatırlamıyorum. Bunu kazanana 1000 lira mı veriyorlardı? Büyük Cumhuriyet altını mı veriyorlardı? Ne veriyorlardı? Oğlum millet bunu Cumhuriyet altını için yapıyordu lan. Aha, ışık kaynağı. Fener. Teşekkür ederim. Oğlum ne devam etmek için tıklayın? Orada bir yığın şey vardı ya. Abi feneri tutup yakabilir misin şunu? Tornavidayla dürt yaprakları. Baba hiç pratik bilmiyorsun ya. Zehirli olabilir, diken batabilir diyor. Çıkar tişörtünü elinle şey yap, çek ya. Allah Allah. <sighs> Hadi be, sürgü sıkışmış. Anlaşılan bu kapıyı açmayı denerken sürgünün kulpunu kırmış, bir şeyle vurmalıyım. Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kafanla vur, kafanla. Kafa. En güzeli, en iyisidir hocam kafa. Git kafanla vur. Anasını satayım. Git kafanla vur. Oğlum tornavidayla vur. Tornavidayla. Aşk keşke o kadar kolay olsaydı. Fenerle vur. Korkarım ki pek mümkün değil. Elmasla vur. Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle? Neyle vuracak ulan bu herif oraya? Baba odun yok mu odun? İpucu ver, ipucu. Oğlum bir saniye. Şeyi bir kapat abi. Oğlum burası kapıyı gösteriyor yine. Geri mi döneceğiz? Geri döneceğiz. İpucu ver. Sisli yola giremiyoruz. Pardon arkadaşlar, içimden bir yaratık fırladı az önce. Adeta bir yaratık idi kendisi. Allah Allah. Ulan buranın kapısına ben neyle vurayım?
Siste de almadı, Allah kahretmeyin. Abicim tornavidayı kullanabilirsin. Tornavidayı niye kullanmıyorsun? Dayı şu kapıyı açmak için ne gerekiyor ya? Oh, sadece doğru anahtarı kullanarak açabilirim. Zıkkımın kökünü aç. Ulan geri dön diyor da geri dönüyorum. Abicim adam... Lan ışık kaynağını bulduk ya. Tam bir geri zekalıyım sanırım ya. İlerle şuradan. Allah aşkına. Abi şu sandığı açabilir misin? Bir şey diyeceğim sana. Dalış elbisesi mi? Lan orada ok mok var. Dalış elbisesini götüme mi sokacağım ben? Oku falan alsana oradan. Lan abi oku al. Çırmıkla tırtıkla orayı. Ay Allah kahretme ya. Ben bir şey demiyorum sana. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Önce engelleri kaldırmalıyım. Peki. Ya Allah gir gir. Aha. Aha bulduk. Haritayı görmek için tıklayın. Tıklayalım abicim. Gemi, kapı, kulübe, mezarlık. Burada bir işimiz yok abi. Buradan kulübeye, kulübeden mezarlığa gideceğiz. Sonra devam edeceğiz. Anladım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beyefendi. Teşekkür ederim. Geri dönebilir miyiz? Geri dönebilir miyiz? Çok sağ ol, çok sağ ol. Vallahi bak. <clears throat> Şimdi biz burayı kerpetenle melpetenle kıramayız. O zaman ne yapacağız abi? Demirleri de kerpetenle, bahçe makasıyla kıramayız. Yapamam. Hiçbir şey yapamıyorsun zaten. Senin ben hiçbir şey yaptığını görmedim dostum. Ah abi bu böyle sabaha kadar sürecek galiba ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Frankenstein Master of Death isimli oyunun ilk izleniminde burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun arkadaşlar. Beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esen kalın.